Selamlar yüksek midde J sağlam arkadaşlar. Böyle midde A D ya da yakıncı alan olursa direkt Jayce'i çekiyorsunuz. Insta yeniyor lane'i. Nasıl yeniyor arkadaşlar? Dümdüz adama patlatarak gidiyorsunuz yani vura vura. Adam vura vura yeniyorsunuz lane'i. Ve phase rush'ısı var. Vurup kaçmalı. O daha pislik. Dodge yok mu? Yokmuş, dümdüz yürüyor. Dodge yokmuş arkadaşlar. Daha yıldırım patlatmadık. Daha yıldırım patlatmadık. Yıldırım patlatsam ne biçim hasar yiyecek? Ölmeyecek değil mi? Çünkü E Q'yu kötü attım. Daha yatabilir E Q. Burada dayılamam lazım çocuğu. Değil mi? Gitmiş. Teleport yok. Gitmiş. E Q biraz yakın atmam lazımdı E'yi ya. Çok içeri attık. E'yi biraz da şöyle çizgi olarak atmam lazımdı. Ama fena geri düştü. Baksanıza kaybetti V B. Üf üf üf. Plate falan aldım lan. Bu ne oğlum? Plate aldık. Şaka gibi. Hı, plate aldım. Plate aldım. Adam base'e gönderdim. Muazzam. Ne yapıyor lan Lee'sin bizim ormanda? Çok adam Blues'tan gitti lan. Base atmak zorundayım. Çıkan öleceksin. Öleceksin oğlum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun keke? Keke ne yapıyorsun keke? Bot aldık, kötü oldu bu. Böyle adam arıyor ama böyle adam şurada bir yerde base attı kanka bence. Yani bir vardım falan var mı? Totemi yokmuş, geçmiş olsun. Gitti çoktan ya o. Çoktan vardı kanka gideceği yere. Büyüyü nasıl kaçırdım lan? Muazzam. Bir bundan sonra skill açacağım kaçırmak için. De kaçırdık. Shaco karşı ormana gitse dümdüz Lee'sini ignorelayıp gelirdim ben yani buraya. Şu çok kötü biliyor musunuz? Şunu item alıyorsunuz ya. O kadar kötü bir eşya ki anlatamam size. Berbat bir eşya. Yani oyundaki en çöp eşya olabilir. Aldığınız zaman oyununuz bitiyor. O moş diyorsun yani ha. Hani Lee Sin geziyor. Lee Sin bize gelmez mi? Az yaklaşsa ne yapacağım? Çocuğa yaklaşmıyor hiç. Hiç yaklaşmıyor lan. Baksana kaç milyon? on bir. Hiç yaklaşmıyor yani. Hiç yaklaşmıyor.
Hadi hayatını yaşa. Hala fırsatın var.
Tilt oldu, yaklaştı, kafasına patlattım çekici. İsim bizi istiyor abi. İstemeye devam etsin. Geliyor mu Lee Sin buraya? Buraya yardım lazım. Hemen kanka. Aa, adama bak lan. Smurf galiba. Helal lan. Oynayışa bak, Smurf galiba. Flash'ımı atmadım. Atsam ölmezdim büyük ihtimalle, beklemiyordum. Şuraya şunu çekelim. Hadi. Kata Shaco'yu kesmesin kanka. Adam ezik, Shaco ölme ona. Devam edecek. Güzel güzel. Kata farm kaybediyor. Süper lan. İş yaptı. Kili kim aldı? Shaco aldı. Güzel. Toparlar belki. Lee Sin flash de yok. İş yaparız. Aslında Shaco counter jungle yapsa yeniyor biliyor musunuz? Daha hızlı üçler olduğu için. Karşı ormana girse. Kafasına ne güzel patlattım çocuğun öyle zınk diye. Ha. Kata ne oldu Kata? İtem aldık ya, bir kıvama geldik arkadaşlar. İtem yoktu. O flash koydu. Ne oldu kız? Nereye gidiyorsun ya buraya? Gel lan buraya gel. Ya. Abi Minyon Wave'ini sevmiyorum Kata varken ya. Yetiştirsem ölüyor daha. Lee Sin gelecek buraya. Neyse çıkalım. Düzdü. Leşledik. Fena leşledik arkadaşlar. Ya duralım biraz daha. Flash'ı çöpe attık. Gerçi kötü değil. Kata base attı ama kesebilirdik daha sakin oynayıp. Ne kanka? Yat ya. Hmm, Kata'ya getiriyor. Keserler mi bizi? Güzel. Oyna buna. Ne ne ne. Flash yok. Yetişemeyiz değil mi buna? Aha süpersin. Süpersin. V P. Çok güzel gelmedi mi Shaco? Lee Sin geliyor bir daha. Tit olmuş. Tit olmuş. Lee Sin fena tit oldu. İşte bu da Jayce'in gücü arkadaşlar lane'de. Çünkü hem tank hem tank hem vuruyor yani. Her şey var içeride. Hmm, smite Q falan yapıyor. Sen titsin sanki. İyi fena tit olmuş. Shaco'nu kesemezsin. Çık çık. Box'ı biraz önde olsaymış yaşarmışız. Aha kesin onu. Öldü o. Güzel. Box'a tek attı oğlum Katalan. Neyse Kata alsın, sorun değil. Çocuk Box'a tek attı. Aha! Shaco yalandan kaçtı mı? Düz yürü lan, niye sağ sol yapıyorsun? Sağdan yürüsen dümdüz.
Yardım et oğlum, adam ölüyor. Aha altı oldu Shaco. Hadi oğlum. Ölün oğlum. Ay yalandan. Ay Ignite'a bak. Oy. Çalım. Değil Smurf orada arkadaşlar, haberiniz olsun ya. Elmas ile oyuncu gibi oynuyor diyeyim ben size. Elmas oyunculuk var çocukta. Öyle bir hisse, hissiyat aldım yani. Hangi elmas gibi oynuyor. Ne oldu lan? Dalga geçiyorum ben sana. İyisine baksana. Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Geliyorum, onu bir haşlayalım burada. Başla bakayım Lee Sin kardeş. Girmedi mi? Girmedi. Burada bekliyor bence beni. Yat oğlum aşağı. Yat. Artist ya. Shaco'yu kesecek jungle'da. Bitirdik Lee Sin arkadaşlar. Lee Sin iyi oynuyor ama bilmiyor ki biz tehlikeli maddayız abi. Bir de çok gank attı ama. Gördünüz mü? Mid'den çıkmıyor. Şurada mı? Değilmiş. Mid'den çıkmıyor çocuk. Buradaymış. Biraz çıksa mid'den iyi olacak. Şu itemi alıp rahatlarız ya. Bir şampiyon bayağı O P arkadaşlar. Yani zorlamayalım bence. İtem bitti. Gereksiz zorlar. Çünkü item çok avantaj sağlayacak. Hem bize kalkan veriyor hem adamın canına göre hasar veriyor. Bayağı bir item. Aldım yani bunu. Mid hiç gördünüz mü bilmiyorum ama bayağı güçlü arkadaşlar. Oynanıyor. Yani böyle yakıncı şampiyon varsa Yone, anladın mı? Yasuo, Kata. Bunlara karşı bayağı O P oluyor. Hem range hem yakından vurduğunuz için çok güçlü. Bir de gank aldığınız zaman net kill alıyorsunuz. Çünkü Q Q yavaşlatıyor, artı eşsiz ittiriyor. Geliyorum, kopya kesiyor. Ha, iyi bekledi ha. Tepsene kanka. Geberdi. Shaco şovunu yaptı abi adama. Shaco şov yapıyor ya. Ne oldu? Shaco bir an düşürmüş Lee Sin, şimdi Lee Sin düştü. Niye? Çünkü sürekli counter jungle'a koşuyor. Aa, hasar iyi, hasar iyi. Bak sürekli bana geliyor. Gel kanka gel. Gel kanka gel. Burada mısın? Gel sen kesin rahatla. Lee Sin de geliyor. Allah cezanı vermeye. Vuramadım. Vuramadım çocuğu. Vuramadım. Q'yu atsam ölüyordu. Ne oldu ya? Lee Sin tilt olmuş. Ne oldu Lee Sin kanka? Tilt mi oldun sana? Ha, tilt mi oldun bebeğim sana? Ha, kudurdun mu Lee Sin? Bilgi kudurmuş. Fena kudurmuş Lee Sin.
Ne kadar mutlusun ya. Gel. Hayır lan oğlum yürüyemedim. Lee Sin öldü de katayı kes katayı. Şunu kes şunu kes. Yok mu lan şey? Ah ulan. Ezreal'in ultisi geldi. Bot lane'den Pyke'ın şey bitmedi de en son Ezri de ulti attı base'den yani. Nasıl mid lane'se Pyke'ın gank sayısını bilmiyorum kaç kere geldi sayamadım. Üstüne Ezri ultisi geliyor base'den yani. Hmm. Lee Sin kardeşim şov yapıyordu. Şov şey oldu, makara oldu acı, anladın mı hani? Ana makara oldu. Şekil şukul yapıyordu Shaco'ya. Ormanda geziyordu falan. Şimdi Lee Sin ormanda Shaco geziyor. Süper oyun ya League of Legends. Şımardım mı abi cezan kesiliyor. Çok gank attım bir de orman dönüp levelini koruması gerekiyor. Level çok önemli. Bak altı level kalmış. E, Kata da bir şey yapmadı yani. Hani kendi gank atıp ölüyor. Kata'nın orman şey midi farmlıyor şu an. Niye bilmiyorum. Kudurmuş, fena kudurmuş. Büyük ihtimalle biraz hayal oyuncu tilt oldu. Hani çünkü ezilemez bu buralarda. Ezilirse biliyorsunuz yani. Geliyorum kanka buraya. Geliyorum kanka, yaşarsın. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Kesme onu. Aa, kestiler. Okey okey. Triple mı attık yalandan? Görmedim bile nasıl triple attı. Triple atmışız. Ayağı alıyor killeri ben almışım. Mid şey istiyorum arkadaşlar ya. Bu daha üstü yok yani. Üf, ne güzel farm aldı. Bütün wave aldım. E, geldik o kadar arkadaş, alacağız yani. Bizim Xayah da iyi durumda. Bot yenmiş. Ama normal Pyke sürekli mid'e koşuyor. Pyke yani bot lane oynamadı bile. Sadece mid'de oynadı oyunu. <laughs> Yandan geçtim. Bozacak mı base'i? Bozmaz ya. O kadar yüzsüz değil. O kadar yüzsüz değil kardeşimiz. Aldım dümdüz. Zaten bitecek bir şey kalmadı. Mid'e gidelim. Adem çok artacak. Yok. Az önce botta öldü. Keşke yazıyor bu arada. Geliyorum. Şey şey. Güzel. Zunk ense tıraşına şöyle. Böyle alalım. Aslında botta farm var ama ben şu kuleyi zorlayacağım ya. Hadi oğlum. Yok kimse yok. Şöyle arada deniyoruz. Çok feriz ya. Alalım şu kuleyi. Şöyle bir bakalım ya. Kata gelmeyecek galiba buraya. Gelmez bence. Shaco ne yapıyor Ejder'de?
Fena kudurdu ya. Arkadaşın hesabına girmiş, diyor ki ben bunları ezerim diyor. Ama ezilemedi. Gel oğlum buraya kadar. Dive'larım. Dümdüz dive'larım. Hiç şans yok. Dümdüz teklerim çocuğu. Çok güçlü abi. Yani bunun gücünü sen tarif edemezsin abi. Bir şeyde çok güçlü birebirler. Bir koydum oto ölmüş olabilir. Kule keşke kule keşke vurmasa bize. Ya trolledik. Bu arada bot almam gerekiyor benim ya. Çünkü upgrade'imiz var. Bir de C D R lazım biraz. Skill'ler geç dönüyor. Al babam iyiydi. Trolledik ya. Kataya bir tane daha vursam iyiydi. Şunun bitmesi gerekiyor. Tam hasar için arkadaşlar. Bu bitince olay orada başlıyor. İtem aslında şu şöyle bir item çöp şu an. Şu halde çöp. Şu item en büyük çöp ama bitince abi oyundaki en güçlü item. Harbi çok güçlü bir item. Mesela kaç A D veriyor bu normalde? Hmm, otuz bir diyor ama şu an otuz bir mi veriyor? otuz bir veriyor şu an. otuz bir veriyor. Bitecek. kırk verse yetmiş beş A D falan. Ebedi'den fazla veriyor galiba. Bakayım bir. Sana kaç? seksen veriyordu. Kaç veriyor? seksen. Kaç goldluk bir item? iki bin dokuz yüz goldluk bir item. Yani üç bin, üç bin gold, iki bin, üç bin iki yüz gold falan değerinde gibi ama vurunca hit de veriyor, mana da veriyor. Bayağı özelliği var aslında. Bitirince çok güçlü bir item. Aha, Kata şov yapıyor. Kata şov yapmaya başladı. Helal lan sana kanka. Oha, ne vurdum gördünüz mü hasarı? Ne biçim vurdum oğlum zınk diye. A F F geldi abi. G G. Ez oldu biraz. Ez oldu. Yani bu direkt yeniyor abi. Bunu alacaksınız bir de. Böyle yakıncı varsa dümdüz açıyorsunuz. Yani kırk dört farm, yüz otuz dört farm yani milyona yaklaşamıyor. Geçen bunun aynısı ama West yaptılar. Yone aldım. Adam Jayce aldı. Bir de Phase Rush girdi. Öf yani. Adam vuruyor çıkıyor. Vuruyor çıkıyor. Oynatmadı oyunu. Ama ben burada Kata'ya Phase Rush almadım. Çünkü şöyle Yone'ye itmezseniz Yone'si kesebilir ama Kata'dan kaçma gerek yok. Kata çünkü kesemez beni hiçbir şekilde. Ya hasar yok. Bu kadar. İzleyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.